Selam aleyküm. Allah hayırlı mübarek etsin. Selam aleyküm.
İlahi ya Rabbi, senin iznin ve lütfunla açılışını, temelini atacağımız bu eseri hayırlara vesile eyle. Topraklarımıza bereket vesilesi eyle. Tarlalarımıza can suyu olmasına vesile eyle. İnsanlarımıza rızık vesilesi olmasına vesile eyle.
Saray ilçemizin Örenburç mahallesindeyiz. yirmi kilometre İran sınırına mesafeli bir mahallemiz. Burada bir göletimizin, Örenburç göletimizin e, temel kazma törenine katılıyoruz. E, AK Parti iktidarında her zaman Cumhurbaşkanımız milletin yanında olmuş, milletin ekonomisinin güçlenmesi, geçim kaynaklarının bereketlenmesi, dağlarımızdaki karların suya dönüştürüp barajımızda, göletimizde tarım alanlarımızın sulanması, modern tarıma geçilmesi, tarım ve hayvancılık şehrimiz olan Van ve ilçelerde otuza yakın gölet, acil gölete ihtiyacımız var. on dört tane göletimiz yapılıyor, bir barajımız. İnşallah bu sayımız elliye çıkacak. AK Parti iktidarında milletin partisi olan Sayın Cumhurbaşkanımız, biz milletin hizmetkarıyız. Milletimiz göç vermesin, gençlerimiz işsiz kalmasın, dağlarımız hayvan sesleriyle inlensin, çiçeklerle, otlarla, bitkilerle, kuşlarla. Bu dönem terörsüz bir dönem, Allah'ın izniyle kalkınma dönemimiz olacak. yirmi üç yıllık AK Parti iktidarında biz bunu yapmış olduğumuz bütün hizmetlerin bunu kendimize bir staj görevi görerek bundan sonra ustalık döneminde daha da güzel hizmetlerimiz olacak. Ben bugün Örenburç mahallemizin bütün köylülerine, hanımlarına, gençlerine, çocuklarına hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bundan sonra geriye dönük göç başlayacak inşallah.
Bugün burada bulunduğumuz e, konu barajımızın temel atma törenidir. Sayın İl Başkanımızın aynı zamanda vekilimiz, e, D S Müdürümüz, bütün ekiplerine teşekkür ediyorum. Hepinize, bütün misafirlere de teşekkür ediyorum. Hoş gelmişsiniz. Hayırlı olsun bütün köyüme.
Allah bereket versin, kazasız belasız, hayırlara vesile olsun ya Allah, bismillah.